Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kaya Çilingiroğlu'ndan borsa yatırımcıları için on üç önemli tavsiye. Selamlar arkadaşlar. Borsa Gündem nokta com adlı sitede Kaya Çilingiroğlu ile borsa üzerine bir röportaj yapılmış. Ben de bu uzun yazıda Kaya Çilingiroğlu'nun borsa yatırımcıları için vermiş olduğu tavsiyeleri maddeler halinde sizlere aktarmak istiyorum. elli dört yaşında Almanya doğumlu ve aslen Trabzonlu olan Kaya Çilingiroğlu, borsa yatırımcıları için çok önemli bilgiler aktarmış. Emlakçılıktan sigortacılığa, balıkçılıktan G S M bayiliğine kadar birçok alanda girişimciliğe atılan Çilingiroğlu, yatırım üzerine edinmiş olduğu tüm tecrübeleri bizlerle paylaşmış. bin dokuz yüz doksan üç yılında borsa ile tanışan Kaya Çilingiroğlu, bu tarihten sonra borsa ile olan ilişkisini hiçbir zaman kesememiş. Zamanında çok büyük paralar da kaybettiğini belirten Çilingiroğlu, üç yüz bin dolara yakın bir sermayeyi doksanlı yıllarda erittiğini belirtiyor. Hatta iki binli yıllardaki haberlere göz gezdirdiğimde Hülya Avşar'ın Kaya Bey'in borsadaki kayıplarından rahatsız olup bu nedenden dolayı boşanma aşamasına kadar geldiği bile konuşulmuş. Şu anda profesyonel bir borsacı olduğunu belirten Çilingiroğlu, söylediklerini uygulayan yatırımcıların kendisi gibi büyük kayıplar yaşamadan borsadan güzel kazançlar elde edebileceğini söylüyor. Bu nedenle de içeriği sonuna kadar takip etmenizde yarar olduğunu düşünüyorum. Borsaya başladığı ilk yıllarda sermayesini Cem Kalyoncu'ya emanet ettiğini belirten Kaya Bey, daha sonrasında sazı eline alarak tüm parasını borsada kendi yönettiğini belirtiyor. Bu kararında okumuş olduğu bir borsa kitabının oldukça etkili olduğunu söylüyor. Kaya Çilingiroğlu'nun borsa yatırımcıları için tavsiyelerine geçmeden önce on sekiz bin beş yüz aboneye ulaşmanın sevincini yaşıyorum. Beni baştan beri takip eden en az bin kişilik bir kemik kitlemin olduğunu iyi biliyorum. Kemik kitlemden bu videoya bin beğeni yollayarak bana destek olmasını rica edeceğim. Şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. İşte Kaya Çilingiroğlu'ndan borsa yatırımcıları için tavsiyeler. Kaya Çilingiroğlu'nun borsa yatırımcılarına vermiş olduğu ilk tavsiye, borsa oynamak cümlesinin yerine şirketlere ortak oluyorum cümlesinin kullanılmasıdır. Borsada işlem yapmaya çalışan birisi bu bilinç ile sermayesini koyarsa, reel hayatta olduğu gibi parasını yatıracak olduğu şirketi seçerken karına, satışlarına ve borç durumuna bakmak durumunda kalır. Bu bakış açısı uzun vadede her zaman kazandırır. Kaya Çilingiroğlu'nun borsa yatırımcıları için vermiş olduğu ikinci tavsiye günlük alsat işlemlerinden uzak durmalarıdır. Bu tür işlemler için çok büyük paraların olması gerektiğini belirten Kaya Bey, bir borsa yatırımcısının iş ve sosyal yaşantısında bir kalite düşüklüğü yaşamaması için kısa vadeli düşünmek yerine uzun vadeli bir şekilde düşünmesi gerektiğini belirtiyor. Anlık takip edilen fiyat hareketleri zihni sürekli olarak işlem yapmaya yönlendirdiğini belirtiyor.
Kaya Çilingiroğlu'nun üçüncü önemli tavsiyesi de kesinlikle spor kulüplerine yatırım yapılmamasıdır. Borç batağında olan ve fiyat hareketlerinde sürekli olarak spekülatif hareketlerin yaşandığı bu tür hisselerde küçük yatırımcıların her zaman zarar edeceğini belirtiyor. Bu tür hisse senetlerine yatırım yapmanın iddia oynamaktan farksız olduğunu belirten Çilingiroğlu, bu hususta küçük yatırımcıyı net bir dille uyarıyor. Kendisini uzun vadeli bir yatırımcı olarak nitelendiren Kaya Çilingiroğlu'nun borsa yatırımcılarına dördüncü tavsiyesi Warren Buffett'ın hayatını ve kitaplarını okumaları üzerine. Kendi parasını yönetme sürecinde Buffett'ın kitaplarının çok büyük etkisinin olduğunu belirten Kaya Bey, borsada uzun vadeli bir başarı elde edilmek isteniyorsa mutlaka bu önemli kişinin kitaplarının okunması gerektiğini düşünüyor. Borsa yatırımlarınızda nerelerde hata yaptığınızı net bir şekilde görebilmek için benim size tavsiyem Warren Buffett'ın Akıllı Yatırımcı adlı kitabını okumanızdır. Bu kitap size çok fazla şey katacak. Kaya Bey'in borsa yatırımcıları için verdiği beşinci tavsiye yakın zamanda ihtiyacınızın olmayacağı bir para ile yatırım yapılmasıdır. Hisse senedi piyasasının yanlış bir şekilde yorumlandığını belirten Çilingiroğlu, buranın bir oyun yeri değil bir yatırım yeri olduğunu belirtiyor. En az üç sene ihtiyacınızın olmayacağı bir para ile borsaya girmesi halinde başarıya ulaşılabileceğini söyleyen Kaya Bey, bu hususta yatırımcılara ciddi bir uyarıda bulunuyor. Çilingiroğlu'nun borsa yatırımcıları için altıncı önemli tavsiyesi her yıl sürekli kar eden ve borcu bulunmayan şirketlere ortak olmasıdır. Kar eden şirketler yatırımcılarına düzenli bir şekilde kar payları dağıtacağı için uzun vadede maliyeti düşürmek bu yolla çok daha etkili. Özellikle küçük yatırımcıların mutlaka temettü emeklisi olmak amacıyla yatırımlar gerçekleştirmesi gerektiğini belirtiyor. Bunun için de temettü verimliliği yüksek ve her yıl temettü dağıtma alışkanlığına sahip şirketlere yatırım gerçekleştirmenin en mantıklı seçenek olduğunu söylüyor. Kaya Çilingiroğlu'ndan yedinci tavsiye de küçük yatırımcıların asla bir tüyo peşinde koşmaması gerektiği. Tüyolar sokağa indiyse geçmiş olsun diyen Kaya Bey, sağdan soldan bulunan tüyolar ile para kazanılmasının imkansız olduğunu belirtiyor. Çünkü hiç kimse size kendisinin yüksek kar edebileceği şirketi söylemez. Size tüyo verilmeye çalışılmasının tek sebebi yüksek fiyattan size mal kilitlenmesini sağlamaktır. Günümüzde maalesef Telegram gruplarında bu tür durumlar ile karşı karşıya kalıyoruz ve ciddi mağduriyetlerin yaşandığını net olarak görüyoruz. Kaya Çilingiroğlu'nun sekizinci önemli tavsiyesi düşüşlerde fiyat hareketlerine kesinlikle bakılmamasıdır. Zaman endeksli bir yatırım gerçekleştirilmesi gerektiğini, bu nedenle iki üç sene kar edeceği ve satışlarını önemli ölçüde artıracağından emin olduğunuz şirketlere uzun vadeli yatırım gerçekleştirmenin çok daha doğru bir karar olacağını belirtiyor. Düşüşlerde ekrana bakmak günlük yaşantıda ve iş yaşantısında moral bozukluğu yaşayıp kalitesiz bir yaşam sürmenize neden olacaktır. Bu nedenle canlı borsa ve portföy takip uygulamalarını telefonunuzdan kaldırıp sadece bilanço dönemlerinde şirketleriniz ile ilgili durum değerlendirmesi yapmanız en sağlıklısı olacaktır.
Dokuzuncu tavsiye ise kredi işlemlerden kesinlikle uzak durulmasıdır. Borsamızda büyük sermayeli kişiler ve aracı kurumlar robotlarla işlem yapıyorlar. Bu robotlar kredi işlemler ile günlük alsat peşinde koşan yatırımcıların parasını almaya yönelik programlanmıştır. Kredili işlem yapıldığında yatırımcı ufak bir düşüşte dahi strese girip zararına hisseden çıkmaya çalışır. Maalesef günümüzde borsada ciddi kayıplar yaşandığı için intihar edenlerin büyük kısmı bu kredi işlemlerden dolayı intihar ediyor. Kaya Çilingiroğlu'nun borsa yatırımcılar için vermiş olduğu onuncu tavsiye ise BIST otuz şirketlerinin dışındakilere yatırım yapılmamasıdır. Borsamızda derinliğin çok az olduğunu belirten Kaya Bey, BIST otuz dışındaki şirketlerin tahtalarında büyük sermaye sahip kişilerin çok kolay bir şekilde manipülasyonlar yaptıklarını ve bu şekilde yatırımcıların ciddi mağduriyetler yaşadığını belirtiyor. Mesela son zamanlarda tavan giden bir hissenin kısa bir zaman dilimi içerisinde taban yapması bu söylenenlerin en büyük göstergesi. En azından borsaya yeni başladığınız zamanlarda bu tavsiyeye uymanız en sağlıklısı olacaktır. Çilingiroğlu'nun on birinci tavsiyesi sadece portföyde bankacılık hisselerinin bulunmamasıdır. Bunun yerine otomotiv ve sanayi hisselerine yatırım gerçekleştirmenin çok daha mantıklı bir tercih olacağını belirtiyor. Otomotiv ve sanayi hisselerindeki bilançoları küçük yatırımcıların çok daha kolay bir şekilde yorumlayabileceğini belirten Kaya Bey, hiçbir şey bilinmiyorsa dahi şirketlerin satışlarını ve net karını her dönem istikrarlı bir şekilde artırıp artırmadığına ve borçlanma yoluna gidilip gidilmediğine bakmanın uzun vadede yeterli olacağını belirtiyor. Borsaya yatırılan parayı arsa almış gibi düşünüp unutulması gerektiğini belirten Çilingiroğlu'nun on ikinci tavsiyesi ise portföyde en az bir tane enerji sektörü hissesinin bulunmasıdır. Devletin alım garantisinin olduğu bu sektörde enerji şirketlerinin zarar etmesinin çok düşük bir ihtimal olduğunu belirtiyor. Kaya Bey'in borsa yatırımcıları için on üçüncü tavsiyesi kesinlikle faize paranın yatırılmamasıdır. Faize yatırılan paranın enflasyon karşısında hiç olacağını belirten Çilingiroğlu, uzun vadede borsadaki şirketlerden faizden kazanacağınız paranın kat be kat daha fazlasını kazanabileceğinizi belirtiyor. Böylelikle Kaya Çilingiroğlu'nun borsa yatırımcıları için vermiş olduğu on üç tavsiyeyi sizlere aktarmaya çalıştım. Sizlerin de bu tavsiyelerle ilgili yorum ve görüşlerinizi merak ediyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür hizmetler almak istiyorsanız S P K'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.